Sportcell'den herkese merhaba arkadaşlar. Umarım herkes iyidir. iki yüz yirmi dokuz arkadaşımızla yayınımızı açtık. Herkese çok e, selamlarımı gönderiyorum. Bilmiyorum beni sizler özlediniz mi ama Twitter'dan bayağı mesaj aldım. E, lütfen yayın yapın diye. E, tatildeydim arkadaşlar. E, emekli olduğum yok. E, o yönde espri yapan arkadaşlar da var. Zaten tatil süresi boyunca da e, gerekli konularda gerekli açıklamaları yaptık. Mesela Nwakaeme imza atıldı, imzalar atıldı. Nwakaeme Galatasaray'da şeklinde haberler de yapılmıştı. E, ki menajer tarafı hakikaten böyle diyordu bu arada ama e, tabii kulüp tarafına doğrulatmadan e, bu konuda biz net bir ifade kullanmadık. Kulüp tarafı da zaten şunu diyordu: görüşmedik bile. Yani bu beni biraz şaşırtmıştı açıkçası. Bu kadar iddialı haberlerin karşısında kulüp tarafı görüşmedik bile e, demişti. Biz de bunları sizlere aktarmıştık ve nihayetinde de Nwakaeme başka bir kulüple sözleşme imzaladı, Galatasaray'a gelmedi. Serkan Göksu, Uygar, Atakan Uçkaç, Çağrı Çakmakkaya, bakıyorum arkadaşlar, Şevket Yılmaz, Çağlar Zehir, Musti, Volkan Özyurt, Kerim Karadeniz, Hüseyin Kahraman. Herkese selamlar arkadaşlar. Tekrardan. Yavaş yavaş gündem maddelerimizi geçeceğiz. Öncelikle e, bir otuz bin olalım. E, sizlerden rica ediyorum. Bir abone olursanız sevinirim ve yayına beğeni atarsanız, beğeni atarsanız sevinirim. Arka arkaya istihbaratlarımızı sıralayacağız. Seçkin Yılmaz teşekkürler. Zafer Sincar teşekkürler. Elimden geldiğince sizlerin de mesajlarınızı okumaya çalışıyorum bir yandan arkadaşlar. Evander'den mi başlayalım, Icardi'den mi? İstiyorsanız Icardi ile başlayalım. Sabah saatlerinde Sayın Erden Timur'la Galatasaray'da transferin bir numarası ve Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur'la bu konuda Icardi konusunda e, sorumu sordum. Şöyle bir istihbarat almıştım. E, Erden Timur Icardi'nin hem eşi hem de menajeri olan Wanda Nara ile e, birebir görüşme yaptı. İstanbul'da kendilerini ağırladılar e, ve Icardi transferinin detaylarını konuştular. Erden Timur'a bu konuyu sorduğumda evet dedi ki e, Erden Timur normalde hani ıslak imzalar atılmadan bir transfer hakkında kolay kolay yorum yapmaz. E, biraz gizli tutmayı ilke edinir. Çünkü çok hassas bu konularda transferin bozulacağına yönelik. E, Erden Timur net şekilde Icardi mevzusunu doğruladı. Şunu söyleyeyim, görüşmeler olumlu gidiyor. Ben Icardi transferinin gerçekleşeceğini düşünüyorum. Başka noktalardan da aldığım istihbaratlar ve yorumlar bunu gösteriyor. Ben şahsi görüşüm, Icardi Galatasaray'a çok yakın arkadaşlar. Galatasaray yönetimi bu transfer döneminin çileği olarak Icardi'yi e, görüyor. Onu da ifade edebiliriz Torreira ve Mertens'in ardından. Ve hep şunu söylemiştik. Gomis, Seferovic ayarında ve üstü bir santrafor arıyor Galatasaray demiştik. Ve bu sezonun, bu transfer döneminin de bu transfer döneminin de çileği olarak Galatasaray yönetimi Icardi'yi görüyor. Akabinde arkadaşlar Umut Bozok'un menajeriyle bir e, görüşme gerçekleştirdim. Biliyorsunuz Galatasaray'ın gündeminde olan, hatta e, bitmek üzere olan bir transferdi Umut Bozok transferi. Umut Bozok'la ilgili menajeri Oliver Davo'ya ulaştım. Oliver Davo da sorularımızı cevapladı arkadaşlar. Kendisine dedim ki medyada yine e, çok e, yüksek sesle e, Umut Bozok dillendiriliyor. Son durum nedir dedim Umut Bozok'la ilgili. Umut Bozok'un menajeri Oliver Davo'nun söylediklerini aktarıyorum arkadaşlar. Bir kulüple anlaşmayı bitirmek için kısa süre içerisinde Türkiye'de, İstanbul'da olacağım dedi Davo. Görüşeceğim takım Galatasaray değil. Galatasaray ile konuşmuyorum ve Galatasaray için Türkiye'ye gelmiyorum. Başka bir kulüple görüşeceğim dedi. Bu konuda bir araştırma yaptım. Bu arada Konya'da ciddi şekilde e, Umut Bozok'la ilgilendiğini öğren, öğrendim sonradan. Benim öngörüm Umut Bozok Başakşehir ya da Trabzon olacak gibi duruyor. Fenerbahçe'de bir santrafor arıyor ama bana kalırsa Fenerbahçe yabancı bir star peşinde. Hatta bu noktada başlıkta da e, anonsta da kullandık. Arnautovic ile e, görüştü Fenerbahçe. Bologna'nın da Arnautovic'e yeni bir teklif oldu. üç nokta sekiz yüz elli bin euro kazanıyordu. beş milyon euroluk e, yeni bir sözleşme rezervi önerdiler. E, fakat Arnautovic e, orada kalmayı pek istemiyor açıkçası. Onu da söyleyelim. Umut Bozok, Başakşehir veya Trabzon olması kuvvetle muhtemel duruyor arkadaşlar. Gelelim Evander'e. Herkesin aslında yaz transfer döneminin başından beri merakla beklediği Evander. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bana kalırsa Galatasaray'ın on numara profiline ihtiyacı var. Okan Hoca'yla burada görüşlerimiz biraz ayrılıyor. Yani e, ilk etapta Okan Hoca dokuz buçuk istiyordu. Bana kalırsa on numara öncelik olmalıydı. E, o yüzden önce Joao Pedro'ya gidildi. Akabinde Mer- Mertens transfer edildi bu profilde. Ama bana kalırsa on numara daha öncelik olmalıydı diye düşünüyorum. Evander'de güzel haberlerim var arkadaşlar. Olumsuz değil. Bugün aldığım haberler olumsuz değil Evander'le ilgili. Biliyorsunuz Cicaldau'nun ayrılığı kapıda. Kısa süre içerisinde Cicaldau'nun ayrılığını bekliyoruz. Okan Hoca diyor ki e, transfer komitesine, Cicaldau ayrıldığı takdirde benim istediğim ilk isim Evander diyor. Net şekilde bunu söylüyor. Ve iki gün önce görüşmeler yapılıyor. Evander'le Galatasaray anlaşmayı sağlıyor. Şu an iki kulübün el sıkışmasına kaldı iş. Evander e, şu an bunu bekliyor. Git anlaştık demelerini bekliyor. Çocuk hazır arkadaşlar. Galatasaray'da forma giymek için can atıyor Evander. Ben açıkçası e, bu transferden de yani bitme, olumlu bitme adına umutluyum. Çünkü çok istiyor Evander. Bunu net olarak biliyoruz. Okan Hoca da transfer sürecinin başından itibaren ilk defa bu kadar e, kuvvetli şekilde Evander'i istiyor. O yüzden iş Evander konusunda da iki üç haftaya göre e, olumlu seyrettiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Ben bu transferin şimdi arkadaşlar maliyeti e, sordular. E, yani yedi civarına bitmesini bekliyorum arkadaşlar. ondan inildi çünkü on milyon euro civarında başladı pazarlık. Ben açıkçası yedi seviyesinde bitmesini bekliyorum. Arkadaşlar herhalde e, abone olmayanlar abone olmuştur diye düşünüyorum. Beğenmeyenler de beğenirse sevinirim.
Çika'dan şu an bir satın alma opsiyonu koydurulmak isteniyor. Fakat e, kiralık gönderilecek benim bildiğim. Ve e, yani oradan çok yüksek bir e, gelir beklenmiyor. Sadece hani maaş masrafı karşılansa şu an için iyi ama bir satın alma opsiyonu koydurulmak isteniyor Cicaldau'ya. Bakıyorum. Sorularınıza bakıyorum. Arkadaşlar e, bu arada e, Galatasaray Van Aanholt'un performansının ardından bir sol bek arayışına girdi biliyorsunuz. Şimdi size çok ilginç bir şey anlatacağım. E, gündeme gelen isimlerden biri Kurzawa oldu. O da Paris'te forma şansı bulamıyor biliyorsunuz. Geçen sene de Galatasaray Kurzawa ile ilgilenmişti. Şunu öğrendim e, ki geçen sene de yazmıştık yine ama daha detaylı bilgiler edindim Kurzawa ile ilgili. E, adeta kapıdan dönmüş Kurzawa. Ve transferin olmama sebebi de e, o dönem eşi pek istekli değilmiş e, İstanbul'a gelmeye. E, Paris'te kalmak istemiş. Eşini ikna etmiş Galatasaray geçen sene. E, şu an Galatasaray'ın elinin daha güçlü olduğunu düşünüyorum geçen seneye oranla. Çünkü Kurzawa hiçbir şekilde performans sergileyemiyor e, Paris Saint-Germain'de. E, ama şöyle bir durum var. Brüt olarak yedi nokta dört milyon euro kazanıyor Paris Saint-Germain'den. Dolayısıyla onun da e, maliyetini karşılamak kolay değil. Bir formül bulunursa bence Kurzawa şu şartlarda, e, Galatasaray'ın da sol bek aradığı şartlarda e, çok önemli bir hava getirir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Fazla uzatmayalım. E, bilgimizi veriyoruz, e, ayrılıyoruz. E, fazla uzatmaya, laf kalabalığı yapmaya gerek yok. E, sizleri çok seviyorum. E, siz de bizlere değer verip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, bizi kırmayıp abone olup beğenirseniz de seviniriz. Teşekkürler. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. En yakın zamanda yeniden görüşmek üzere. Batuhan Can Türk'e de teşekkür ediyoruz, E, katkı sağladığı için kanalımıza. Herkese mutlu günler, iyi günler.